Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle şu oyunu oynayacağız. Şuradaki oyunu oynayacağız. Bunu kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz hızlı şekilde videomuza geçelim. Geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada yorum yazın ki izleyip izleyip bırakıyorsunuz. Ne beğeniyorsunuz, ne abone oluyorsunuz, ne yorum yazıyorsunuz. Bir şeyler yapın da ben de kaç kişi olduğumuzu anlayabileyim. Ya abone olun, ya like atın, ya da yorum yazın arkadaşlar lütfen. Kaç kişi olduğumuzu bilelim. Neyse şimdi oynuyoruz. Ben bunu tamamlamıştım aslında. Birazcık yapmıştım. Ben bunu bitireyim. Sonra birlikte yeni bir bölüm. Arkadaşlar yaptım. Mükemmel oldu. Şimdi fotoğrafını çekeceğiz. Bir şu haline bakın, bir de bu haline bakın. Mükemmel. Şimdi yeni bir karaktere başlıyoruz. Yok, istemem. Teşekkürler. Level 10'da başlıyoruz. Bir motorcu araba varmış. Bıdı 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 bıdı. Tamam. Şimdi seni süsleyeceğim. Şimdi bu kremleri sürüyoruz. Elle ovuşturuyoruz. Pamukları temizliyoruz. Şimdi maske yapacağız sana. Şöyle yaptık. Evet. Şimdi fondöten, krem süreceğiz. Fondöten olabilir, krem de olabilir. Büyük ihtimal krem ama. Krem.
Hı hı. Çok güzel oldu. Ve bu makyajı yapalım. Zaten en köşeye bizim yapacağımız rengi koyuyor ya. Diğer hiç renklerden yapamıyoruz. Güzel oldu biraz. Eyeliner olmazsa olmaz değil mi? Şu olsun hadi. Evet. Ya, güzel oldu. Tamam. Makyajı yapacağız. Yapmıştık ama oyunun nedense dışarı attı. Ben çıkıp bir daha girdiğim için bir şeyleri en baştan alıyor. Tamam. Eyeliner'ımız buydu. Evet. Tamam. Şimdi sürekli reklam çıkıyor ya. Bu kaşı yapalım. Evet. <clears throat> Bu. Evet bu. Bu siyah kaşlar oldu ama kirpikler olsun bence. Evet. Kırmızı lensler takalım. Bu şekilde bence güzel oldu değil mi? Bence bu. Hı hı. Oldu bence. Evet. Burun parlatmamızı da yapıyoruz.
Neden gözünü kapattın ki? Gözünü görmesin diye herhalde. Aa, burası olsun. Güzel. Bu arada oynamak isteyen soran varsa yorumlara yazın. Evet. Şimdi sıradaki saç. Motorcu saç. Bak bu olsun. Bu güzel. Hem tatlı da. Motorcu. Kesinlikle motorcu bu. Biraz abarttık küpeleri ama bu olsun. Bunu yukarıya kaldıramıyor mu? Bu. Kesinlikle motorcu bu. Aynen öyle. Şimdi herkese hava atacaksın güzelim. Bence video gayet uzun oldu. Almayayım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada yorum yazmayı, abone olmayı veya like atmayı unutmayın. Bunları yapın ki sayımızın kaç olduğunu bilelim. Görüşürüz.